İnsan bu kadar alçak olabilir mi dayı? Evladını ölümün önüne atar mı?
Yanıldık Asaf. Tatar bizi uyardı lakin dinlemedik. Biz Sander'e merhamet gösterdik, o bize silah çevirdi. Ne oldu Tatar?
Cezayı kestik beyim.
Oh şükür. Cezarımın kanı yerde kalmadı.
Garo ve Ozanyan adamlarıyla geldi. Ozanyan'ın işini bitirdik. Garo kaçtı. Sander nerede beyim?
Sander emanetçiyle gitti. Sen haklıymışsın. Her şey tuzakmış. Sander bizden öğrendiği her şeyi emanetçiye uçuruyormuş.
Dayı, madem emanetçiyi elimizden kaçırdık, o halde postaneyi elimizde tutmamız şart.
Söğüt de orada. Etrafında da askerler var. İstediğimiz kadar tutarız.
Emanetçinin elinde büyük mal varmış dayı. Dağıtım yaptığı tek yerde postane. Emanetçi postane için bir hamle yapacaktır.
Savunacağız yegenler, savunacağız. Ne vakit uyuşturucu işi biter, o vakit postane açılır.
Sander, hoş geldin. İyi misin? Hemen hekim çağırayım. Gel.
İyiyim. Hekime lüzum yok. Yara o kadar derin değil.
O zaman ben hallederim.
Burası senin evin evlat.
O kadın kim?
Burası onun da evi. Garo. Ne yaptınız?
Tuzak kurmuşlar. Ben kaçtım lakin Ozanyan'ı yakaladılar. Kafasına sıktılar. Seni kim yaraladı?
Halil Halit'in adamı. Sander'in bize haber uçurduğunu anlamışlar. Hepimize tuzak kurdular.
Ne yapacağız?
Sen Ozanyan'ın cenazesini kaldırt. Sonra kumarhanenin işlerini hallet. Ardından postaneye git. Vaziyeti öğren. İşlerimiz aksıyor. Postane bugün açılmalı.
Halil Halit de boş bırakmayacaktır postaneyi.
Halil Halit'in gücü bu kadar. Daha fazlasına gücü yetmez. Postane açılacak.
Daha ne kadar tutacaksınız bizi böyle?
Gerektiği kadar.
Ne olacak? Ne bekliyorsunuz?
Uyuşturucuyu bulmayı. Dayı ne vakit uyuşturucuyu bulur, imha eder. Siz de o vakitte azat olursunuz. Şimdi kesin sesinizi.
Asker efendi, ne oluyor burada?
Birileri postaneyi basmış. İçerideki herkesi rehin almışlar.
Siz neden bekliyorsunuz? Rehineleri niye kurtarmıyorsunuz?
İçeridekiler silahlı. İçeri girersek rehineleri öldürebilirler.
Ne olacak peki?
Anlaşmaya çalışıyoruz.
Kolay gelsin askere.
Var mı gelen giden asker?
Yok dayı, şüpheli bir vaziyet yok. Sadece tek tük, birkaç meraklı insan, hepsi bu.
Temkinli olun. Burası ne kadar kapalı kalırsa memleket için o kadar iyi.
Merak etme dayı. Sen git diyene kadar biz buradayız.
Eyvallah yegen.
Ne yapacağız dayı?
İçeri girip bekleyeceğiz. Bakalım emanetçi ne vakit gelecek.
Dayı pulların hepsini topladım.
Hepsinin içine baktın mı?
Bir kısmına bakabildim dayı. Onların hepsinden de uyuşturucu çıktı.
Ne yapacağız beyim?
Hepsini imha edeceğiz Tatar.
Dayı bu ham uyuşturucuyu bulup kökünü kurutmadan biz bununla baş edemeyiz.
Dağıtım yollarını kapattık. O yolu açmak için buraya gelecekler. Biz de onları kıskıvrak yakalayacağız.
Garo, nedir vaziyet?
Askerler mekanda nöbet tutuyorlar. Lakin bir hamle yapmıyorlar. Halil Halit de adamlarıyla gelip içeri girdi.
Kaç kişiler?
Dört beş. Tabii askerler de var.
Güzel. Adamları hazırla.
Askerler de var dedim. Askerle çatışmaya giremeyiz. Askere karşı çıkarsak asla kazanamayız.
Askerlerle çatışmayacağız.
Nasıl gireceğiz?
Osmanlı askerini oradan çekeceğiz.
Nasıl yapacaksın bunu?
Orasını bana bırak. Postane Halil Halitlerin mezarı olacak.